Başta savunma sanayi olmak üzere SAMP-T konusunda Fransa, İtalya, Türkiye üçlüsü olarak bu konuda e, olumlu adımlar atacağız ve bu
Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirmi zirvesi kapsamında bugün de görüşmelerine devam ediyor. En son çektiğimiz videoda Fransız Macron'la görüştüğünü ifade etmiştik. An itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le görüştü. Bu kapsamda Anadolu Ajansı tarafından kısa bir video servis ediliyor. Yine dün haberini yapmıştık. A B D Avrupa Birliği ile anlaştığını duyurmuştu. Bu kapsamda Biden'dan açıklamalar geldi. A B ve A B D çelik ve alüminyum vergilerindeki ihtilafı çözdü şeklinde kendisinden üç yıldır devam eden gümrük vergisinin kaldırıldığını ifade ediyor. Bu şekilde haberler servis edilmiş. Daha sonrasında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirmi Liderler Zirvesi kapsamında Almanya Başbakanı Merkel'le görüşme gerçekleştirdi. Bu kapsamda görüşmenin içeriğine ilişkin bilgi servis edilmiyor. Yine Türkiye saatiyle yirmi kırk beş civarlarında Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirminin kapanış dakikalarında açıklamalarda bulundu. Macron'un Libya konferansı için gayreti var. Berlin konferansı zaten yapıldı. Yeni bir buluşma isabetli olmayabilir. Yine de ilgili bakanların çalışma yapması konusunda mutabık kaldık açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tüm açıklamalarına bakalım. Suriye'deki terör örgütlerine A B D'nin verdiği desteklerle ilgili üzüntü duyuyoruz. Bunu Biden'a ilettim. Dışişleri ve Savunma Bakanlarımızın daha sık görüşmesinde mutabık kaldık. Bugüne kadarki süreçten daha farklı bir dönem olabilir. Afganistan'da bundan sonra atacağımız adımları zaman gösterecek. Taliban'la sosyolojik yapımız ne kadar örtüşecek bunu zaman gösterir. Biz buna göre ilerleyeceğiz. bir nokta dört milyar dolar paramız orada. F on altıların modernize edilmesi ya da yenilerin alınması gündemde. A B D Başkanı Biden'ın olumlu tutumunu gördüm. Yunanistan'la Fransa arasındaki ilişki açıkça Macron'la konuştuk. Bizim gizli ajandamız yok. Attıkları adımların ne gibi sonuçları olabileceğini izah ettik. Avrupa Birliği'nin kendi ordusunu kurma isteğine bu olabilecek bir proje değil, mümkün değil. A B üyesi ülkeler zaten çoğu NATO üyesi, çoğu da böyle bir yapılanmaya sıcak bakmıyor. Yine kendisi İtalya ile savunma sanayisinde olumlu adımlar atılacağını duyurdu. Bunu konuştuk şeklinde değerlendirmelerde bulundu. Doğu Akdeniz'de gerginlik konusu bugün Biden'la hiç gündeme gelmedi. Demek ki onun da benim de gündemimde değil şeklinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulunmuş oldu. Türkmenistan'a gidiyoruz. Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov Kamaz kamyonun direksiyonuna geçti ve test sürüşü yaptı. Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un Aşkabat Türkmenabat otobanının Aşkabat Tecen bölümünün açılışını yaptığı belirtiliyor. Bu kapsamda yolun Aralık iki bin yirmi üçte iki nokta üç milyar dolarlık proje kapsamında tamamlanacağı ifade ediliyor. Yolun toplam uzunluğu altı yüz kilometre olacak ve otoban altı şeritten oluşacak. Kurbankulu Berdimuhamedov, Aşkabat Tecen yolunun Aşkabat terminalindeki iki yüz üç kilometrelik bir bölümünün açılışını gerçekleştirdi. Bu kapsamda Türkmen medyası tarafından haberler ve bazı görüntüler servis ediliyor.
Yapılanmanın isabetli olacağı konusunu devamlı işliyoruz. Nedir bunlar? Rusya, Azerbaycan, Türkiye, İran, Ermenistan ve Gürcistan altılı olarak böyle bir adımı atalım ve bu bölgeye barışı getirelim dedik. Ve bu konuda Sayın İlham Aliyev zaten Ermenistan'la görüşmeyi yapıp onlara böyle bir barış teklifini yaptı bölge barışı ile ilgili. Tabii Gürcistan'ın biraz olumsuz yaklaşımı var. Ama burada eğer hepsinde de bir olumlu hava eserse, yani burada böyle bir platform oluşturulabilir. Bu platform oluştuğu anda da çok seri bir şekilde bir barış havzasına burası dönüşür ve biz de Türkiye olarak bu konuda Ermenistan'la ilgili ilişkileri çok daha net, açık ortaya koyarız. Ama bu arada tabii Gürcistan, Rusya arasındaki ilişkileri de çok daha farklı bir hale getirmek, yani olumlu istikamette söylüyorum. O da işimizi kolaylaştıracaktır. Yani bu olabilecek bir proje değil. Mümkün değil. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi yani şu anda Avrupa Birliği üyesi ülkeler de dahil NATO ülkesi ağırlıklı ve bunların da hemen hemen kahir ekseriyeti zaten böyle bir yapılanmaya sıcak bakmıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Yani Afganistan'dan çok böyle yüklü bir göç dalgası Türkiye için şu anda görünmüyor. Yani bizim resmi rakamlara baktığımız zaman şu an itibariyle bir üç yüz bin gibi bir rakam söz konusu.
Looking at the uh, as of
Bunlar resmi rakamlardır.
refugees, these are official
Fakat farklı bazı e, kesimler sanki çok daha büyük rakamlar varmış gibi konuşuyorlar. İçişleri Bakanlığımızın resmi olarak rakamı üç yüz bindir.
published by the
Tedbirlerimizi alıyoruz ve bu noktada da böyle bir yüklü göçe kapılarımızı açma niyetinde değiliz.
three hundred thousand scale of
Bugün yaptığımız görüşmelerden sonra da şunu gördüm. Yani İtalya ile iyi şeyler düşünüyorum. Ve bundan sonraki süreçte de başta savunma sanayi olmak üzere SAMP-T konusunda Fransa, İtalya, Türkiye üçlüsü olarak bu konuda e, olumlu adımlar atacağız.
take positive steps
Ve bu olumlu adımlarla birlikte de aramızda şu andaki ticaret hacmini çok da şöyle yukarılara çıkartmak durumundayız.
in the light trade volume
En az bir otuz milyar dolar gibi bir rakama ulaştırmayı hedefliyoruz.
in dollars of our nations.
Bugünkü görüşmemizde Doğu Akdeniz hiç gündemimize gelmedi.
We have never touched.
Gelmediğine göre demek ki Sayın Biden'ın da şu anda gündeminde değil. Benim de gündemimde değil.